DW Deutsch lernen mit dem Deutschtrainer. Dinle ve tekrarla. Evet. Ja. Hayır. Nein. Tamam. Okay. Özür dilerim. Entschuldigung. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Danke. Vielen Dank. Rica ederim. Bitte. Memnuniyetle. Gerne. Bir şey değil. Gern geschehen. Sorun değil. Kein Problem. Zarare yok. Das macht nichts. Tebrikler. Herzlichen Glückwunsch. Bollschans. Viel Glück. Buna sevindim. Ich freue mich. Bu harika. Das ist toll. Dikkat. Achtung. Hiçbir şekilde. Auf keinen Fall. Maalesef bu olmaz. Das geht leider nicht. dw.com/deutschtrainer